Ee Hasret? Ne diyeceksin? Bekliyorum.
Gösterinin kapanış solisti benim, öyle mi?
Evet, sensin. Bunu bilmiyor muydun?
Ben kesin değil sanmıştım. Benden vazgeçeceksin diye düşündüm.
Hasret. Akşama benimlesin, bir yere kaybolma. Dans stüdyosuna gideceğiz.
Tamam, kaybolmam.
Nereden çıkardın senden vazgeçmiş olabileceğimi? Anlamadım.
Ne bileyim, öyle hissettim işte. Buluttan nem kapmışım, kusura bakma.
Neden bana sormadın? Kafanda kurgular yapıp kendini strese soktun.
Tamam, bir daha olursa soracağım, söz.
Alo, Berin Hanım.
Ben anlamıştım zaten, sağlam pabuç değildi o kadın.
Bizimkinde de hata var ama. Bilip bilmeden nasıl alırsın kadını eve ha?
Ya insan bir araştırır bir soruşturur. Bak ne arabası kaldı ne parası.
Kaç parasını çarpmış?
üç yüz altmış beş lira.
Ya bu bizim kobra da çok salakmış be.
Sus sus sus.
Herkes öyle diyor zaten.
Kaça domates?
Üç kilo beş milyon.
Üç kilo beş milyon çok.
Sana dört olur abla.
Abla mı dedin? Ben senin nereden ablan olurum be? Küçül de cebime gir. Ablaymış. Sensin abla.
Delirdin mi sen?
Sen delirdin ha? Deli manyak. Domatesleri de senin gibi deli zaten.
Ne dedim ben ya?
Zekalı lafını bile öyle konuş.
Dur kız.
Moruk gibisin karşısına bana abla dersin be.
Ne yapıyorsun kız?
Ya,
kız kendinde misin sen? Sen neye sinirlendin böyle? Sen bir tek bana sinirlenirdin.
Ya bal çiçek. Görmüyor musun adamın suratını? Amcama dönmüş bana abla diyor abla. Geri zekalı sana abla gösteririm
kız dur, dur dedim sana. Ay kusura bakma kardeş. Kızım sen neye sinirlendin onu söyle.
Domatesi. Ay.
Anam kız dur, torbalar.
Beni solist yapmaktan vazgeçeceğini sandığımda o kadar üzüldüm ki. O zaman niye hala beni yanında tutuyor dedim. İçimden belki de benden tam emin değil dedim. Ama yemekte benim tek solistim Hasret. Ben öyle istiyorum, öyle olacak. Kimseyi dinletmem. Ben beğendim, gerisine nay. Yani gerisine kimse karışamaz deyince dünyalar benim oldu.
Yani şimdi ben yemekte böyle mi söyledim? Tezahürat yapar gibi. Nasıl da uyduruyorsun?
Öyle demeye çalıştın tabii. Siz bu evde iki dil konuşmuyor musunuz? Ekmek derken su manasına, canım derken canın çıksın manasına geliyor ya. Ben senin aslında ne dediğini anladım. Hadi mahalleye gidiyoruz.
Niye?
Ecehan aradı. Kadir'i müzik yarışmasına hazırlıyor. Yani ben gidecektim de sen de gel istedim.
Yani sen öyle karar verdin.
Yok. Ama içimden öyle geçti.
Kötü mü yani?
İçinden geçenleri hemen uygulamaya sokuyorsun. İyi bakalım. Gideceğine dair izin istemediğin gibi beni de yanında sürüklüyorsun.
Ya bir dinlesen çocukları. Yarışma senin gösterin kadar olmasa da bizim mahalle için çok önemli.
Hmm, şimdi anlaşıldı. Kadir'i dinlemeye değil, aslında varsa eksikleri yardım etmeye gidiyoruz, öyle mi?
Bak, ben de sizin gibi iki dilli konuşuyorum.
Hmm, tam yapamıyorsun ama. İyi, hadi gidelim ama fazla vaktim yok ona göre.
Sağ ol Murat Hoca.
Ee, ne dedi polis?
Araştıracaklarmış.
Bari arabamı bulsalar veya başka bir şey istemem.
Lan soymuş ya o karı seni.
Ha.
E eşeklik sende ama. Ben anladım o karıda bir numara var. E bana bir soraydın ya be kobra.
Ya.
Ha Burhan abi bunlar sizin. Gülnaz'ı gördüm bugün pazarda. Öyle ona buna bağırdı gitti sonra.
Ne oldu ki be?
Anam ne bileyim ne oldu. Birine atmış herhalde kafası. Hadi bana müsaade.
Allah Allah.
Eski elmalar yok artık.
Gülnaz! Kadir! Allah Allah.
Bize bak lan, bize dik lan, bizi tersle. Hadi yerse gir semtimize. Şu an aranıyormuşum, polis peşimde. Lan hadi tekleme, ritmime kilitlen. İsmimi söyle şimdi dersiniz kim gene ve de. Baksana şöyle bir kendine, yeah. Bak kendine, yeah. Hey. dokuz sekiz ritim, bedenime hakim. Olamadım yine ortadan, çekil bakayım geliyor. Sakin sakin, wow. İçimi erittim bir elmanın yarısı, yeah.
Biri sensin biri ben.
Bir elmanın yarısı,
yeah. Biri sensin biri ben.
Açan her güzel gülün, biri sensin biri ben. Açan her güzel gülün, biri sensin
biri ben.
Okey. dokuz sekiz ritim.
Niye girdik buraya? Neye bakıyorsun?
Banyo terlikleri, havlu falan alsam mı diye bakıyorum.
Ne yapacaksın?
Eve gelen misafirler için hiçbir hazırlığımız yok. Birkaç şey alsak fena mı olur?
Misafirin ayak numarası kırk iki mi?
Senin ayak numaran kırk iki miydi?
Onu da mı unuttun? Tabii ki kırk iki. Neden kendi eşyalarımı getiremiyorum eve? Bu misafirlik ne zaman bitecek?
Deneme süren bitmedi.
Çiçekler için çok teşekkür ederim Salih Bey.
Önemli değil Berin Hanım.
Çok güzeller.
Buraya sizinle Murat Bey'in gösterisini konuşmak için geldim.
Ee,
Tabii eğer vaktiniz varsa.
Var tabii de benimle ne alakası var onu merak ettim.
Ben kapanış solisti olarak sahnede sizi görmeyi arzu ederdim.
<laughs> Teveccühünüz.
Yo, teveccüh falan değil. Oraya siz layıksınız. Ayrıca yeni yetme bir şarkıcının bu işin altından kalkabileceğini düşünmüyorum.
Murat ona çok güveniyor ama.
Ne kadar titiz olursa olsun herkes hata yapabilir, öyle değil mi?
Peki ben ne yapabilirim?
En azından bu kızı sahnede bir kere seyretmemi sağlayabilirsiniz belki.
Ama nasıl? Aslında aklıma bir şey geliyor ama... E, bu gece Laterna'da programım var. Herkes oraya gelecek. Murat'la Hasret de gelecek. Sizi de davet edeyim. Belki orada bir şeyler ayarlarız ha?
Çok teşekkürler.
Rica ederim. Yalnız benim de sizden bir ricam olacak.
Biri sensin biri ben.
Aferin Kadir. Çok güzel olmuş.
Cihan abim adım etti şarkıyı.
Aslan Cihan abim be.
Nasıl buldun?
Güzel.
Süper oldu ya.
Bu yaştaki bir grup için gayet başarılı.
Hoca da beğendiyse oldu bu iş beyler.
Hazır Hasret mahalleye gelmişken Cihan'la yalnız bıraksak mı?
Nasıl yapacağız be, yanında hoca var.
Ne bileyim. Sen de hocayı bir ev sahipliği falan yapsan, mahalleyi dolaştırsan. Ondan ben sana söyleyeceğim.
Tamam. Ben hallederim, hadi sen işine.
Ben gidiyorum.
Hoca biz bir single çıkarsak kaça patlar?
Ne single oğlum? Albüm çıkaracağız hem de çift C D'li.
Tamam tamam, hadi hocayı rahat bırakın. Hocam gel biz seninle bir mahalle turu atalım. Gel.
Ben dışarıda.
Hadi hadi oğlum, Klavye bende.
gel hocam gel. Sana bir mahalleyi gezdireyim, buyur.
Abla görüşürüz sonra.
Hadi görüşürüz. Aferin.
Sağ ol.
Bana elli kuruşluk versene.
Buyur.
Sağ ol.